Parmak ucuyla geri. Sola. Sağa. Parmak ucu. Eller öne. Ring yaparak geri. Öne. Yana. Sağa. Learn to be Muay Thai. Evet. Şınav. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kalk, eşleş. Eldiven eldiven eşleşiyoruz. Beraber gölge boks yapacağız. Dokunan şınav yatar. Hemen başla. Dokunan şınav yatar. Ağzına su kat. Ağzına. Hadi. Dokunan şınav yatar. Hızlı dövüş. Kırışma pozisyonunda dövüş. Uzak dövüşme. Dokunan şınav yatar diyorum. Devam. Kalk. 5 tane şınav. Şimdi hadi ayağına dikkat et. Hareket ediyor mu? Bak. Gördün mü? Ne kadar destekli kaldım. Şimdi ben bunu oynatırsam bak dengem bozuluyor. Destek ayağımı burada yaparsam bak dengemde bir bozukluk var mı? Var mı? Peki. Şu an 2 dakika odaklan. Torba etrafında pozisyon alıyoruz. Sürekli sabit deniyoruz. Benden komut vermemi bekliyorsun. Yapabildiğin en hızlı kombinasyonu ve en iyi kombinasyonu aynı şeyi sürekli tekrar edeceğiz. Yapabildiğin en iyisi. Uzatma. Bir saat böyle bam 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 girmene gerek yok. En basit hangisi sana gelen? Direkt low kick, direkt kroşe bastım mesela gibi. Senin için en basit, vücudunun yatkın olduğu, yapabildiğin en iyi pozisyonu deniyoruz, tamam mı? Evet, hazır ol. Pozisyonu al ve kapalı gard pozisyonundasın. Yumruklarındaki gücü hisset. Yap! Yap! Fake yapmayı unutma. Sabit kalma. Sürekli ayrı zıplayıp durma. Sürekli ayaklarını kullan. Geri çık. Dene. Bak. Geri çık. Blok al. Yap! Evet. Bir anda yap ve çık. Yap! Dön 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 dön. Yap! Evet. Başla saydırmaya. Dene. Haydi. Haydi. Omuz seviyesinde. Omuz. Kolları uzat. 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 Yap! Hadi, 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 hadi. Ben, diz, kullan bunları. Roll, ben, gir. Sabit dövüş durma. Yapabildiğin en iyi hareketi dene. En mükemmele ulaş. Son 10 saniye hadi.
Blok. Fake yap. Vücut fake. Başla. Çalana kadar. Zıplamadan. Çalana kadar devam. Zıplamadan. Parmak uçlarına çık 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 çık. Sağ tik. Bas. Bas. Evet. İçeride sürekli bunu çalışacağız. Tamam mı? Kafayı kaptırmamaya çalışıyoruz. Sürekli içeri pozisyonda. İlk roundumuz bu. Arkasından sonra tutacağız. Sonra yavaş yavaş müsait olan pozisyonlarda vuracağız. Şu an için sadece kafayı vermemek, benim de odağım tuttu. İçeri girmek sürekli. İçeride içeri pozisyonda bak sürekli asılıyorum. Asılabilirim. Burada kafayı vermemeye çalışacağız. Tamam mı? Sürekli basıyorum arada. Bak girmesini engelliyorum. Bak içi. Evet açtı. Tamam mı? Atıyorum kilitledi ya. İtmem lazım. Böyle itebiliyorum. Nereden itebiliyorum? Çenesinden itebiliyorum. Vücudumla beraber. Anlaşıldı mı? Bitti. Hadi başlayalım.
I said I'm moving too far.
Bakın diz vuruşlarınız şu kısımlar. Bakın şu. Birbirinizin canı acımaması için bakın yan vuruş. Tamam mı? Yan vuruş. Sadece dokunuyorsun. Neden? Kaldırıp bunu yapacağım. Benden kaldırmadan sen indirdiğin için burası oldu. Ben böyle vurmuyorum. Neyse. Tekrar. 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 Tekrar.